Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimin resmi sonuçlarını açıklamasının ardından yeni hükümetin bu hafta içinde kurulması bekleniyor. Yeni hükümetin gündemini ağırlıklı olarak sosyal güvenlik konuları oluşturacak. Temmuz ayının yaklaşmasıyla birlikte memurların ve tüm emeklilerin maaşlarına yapılacak zam gündeme gelecek.
En düşük memur maaşını en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Benzer bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı da yirmi iki bin lirayı bulacak.
Yapılacak düzenleme ile en düşük memur maaşına önce seyyanen zam yapılacak. Bunun üzerine toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı eklenecek. Böylece en düşük memur maaşı yirmi iki bin liraya çıkacak. Bu artıştan memur emeklileri de yararlanacak ve emeklilerin maaşları yükselecek. Memurlarla ilgili bir diğer düzenleme ise ek gösterge ile ilgili olacak.
üç bin altı yüz ek göstergeyi birinci dereceye gelen bütün çalışanların müktesep hakkı olarak düzenlememiz gerekir. Onu o günkü şartlarda yapamadık ama o konuda önümüzde, dosyamızda, çözüm yolumuz da hazır. Hatta teklifimiz de, kanun teklifimiz de hazır. İnşallah meclisin gündeminde yer alacak ilk tekliflerden birisi bu olacak.
Emekli maaşlarındaysa kademeli zam konusu ele alınacak.
Temmuz ayında bütün bunları yeniden değerlendireceğiz.
Buradakilerin maaşlarında da
Ödediği primi dikkate alarak onlarda da kademeli bir artış olacak.
kademeli bir artış olacak.
Evet.
En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya çıkarılmasıyla maaşlar arasında oluşan makas farkı düşürülecek. Tüm emeklilerin maaşlarına prim gün sayısına göre kademeli zam yapılacak. Böylece emekliye enflasyon ve refah payı artışı yapılacak. Temmuz ayındaki bir diğer konuysa asgari ücret zammı olacak. Artış oranı yine Temmuz'da açıklanacak olan iki bin yirmi üçün ilk altı aylık enflasyon oranına göre netleşecek.
Değerli milletvekilleri.
Meclis açıldığında yapılacak bir diğer önemli düzenleme de esnafın emekliliği için gerekli prim günü sayısında olacak.
Kuaför, manav, bakkal, tesisatçı, pazarcı gibi küçük esnaflarımıza da bir müjde vermek istiyorum. Küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını S K K'lılarla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne indiriyoruz.
Yapılacak düzenlemeyle esnafın emekli olması için gerekli olan dokuz bin prim günü sayısı yedi bin iki yüz güne çekilecek. Yeni dönemde sosyal güvenlik alanında atılacak önemli bir adım da ev hanımlarına yönelik olacak. Ev hanımlarına emeklilik imkanı sunulacak. Bu çerçevede kurulacak Aile ve Gençlik Bankası ile ev hanımlarının emekliliği desteklenecek. Yapılacak düzenleme sayesinde ev hanımları kendi istekleriyle sigortalı olacak. Ödenecek primin üçte birini devlet karşılayacak.